Merhaba millet, ben Arda gençler. Bugün tekrardan saklambaç'ta bugün gördüğünüz gibi demir olduk. Bir yanımda Kaan var. Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar. Selamlar.
Ne haber kanka?
İyi aga, senden ne haber?
Ben deyim kanka. Kanka ben direkt aldım gidiyorum. Sen ne yapıyorsun, geziyorsun meziyorsun buralara?
Tamam aga, görüşürüz.
Ne yapıyorsun? Tarzan mısın sen ya?
Tarzan style. Arkadaşlar yine açtık Tarzan modu.
<laughs> Bir dakika, ben sana ismine çıkmış, tamamdır. Hemen videonun başında hatırlatayım gençler, video like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. 5000 abone olduk. Bunun için hepinize teşekkürler. Nereye saklansak buraya saklanacağım. Kaan bizi burada büyük ihtimalle bulabilir ya, ama zorlanacağını düşünüyorum. Çünkü oraya hiç gelmiyor. Yani buraya bakacağım.
Geliyorum.
Gelme oğlum, dur. Ha gel şimdi kanka.
Ha.
Tamamdır. Dedim.
Arkadaşlar bu arada Arda 5000 aboneye ulaştığı için şu an konser verecekmiş. Hadi kanka ekran.
<laughs> Aynen kanka, aynen.
5000 aboneye ulaştık. Yap bakayım.
Evet gençler. Kaan konseri verdi. Benim yapmama gerek yok. Kaan'ı getirttim. Konser vermesi için ünlü. Dediğim gibi gençler, video like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kaan kanka nereye geliyorsun ya?
Sen.
Ya nereye geliyorsun ya?
Abi! Abi! <laughs>
Oğlum nasıl gördün lan?
Vallahi görmedim, öylesine geliyordum.
Yemin etsene.
Kur'an çarpsın ne ismin açık ne bir şeyim bak aga, ağlama yeniden. Vallahi hiçbir şeyin açık değildi.
Kanka ağlamıyorum da. Abi çok kötü oldu. Ne güzel saklanıyordum ben orada. Konuşuyordum ya. Gençler gördünüz siz de.
Abi sen iyice benim yerlerime özenmeye başladın bak he. Delirtme beni.
Kanka benim bir mekanım vardı. Orayı öğrenmişsin herhalde. Geliyorsun oraya. Artık oraya saklanamıyorum. Çık.
Nereye saklansam gidiyor oraya saklanıyor ya.
Kanka benim mekanım öğrendin artık. Allah Allah bak. Bakın gençler burada önceki videolardan kalma. Chest. Hop.
Gel.
Gelin mi? Çıktım.
Yes.
Yakınlardadır diye düşünüyorum. Bakalım burada mı? Çünkü buraya kan çok seviyor biliyorsunuz.
Aga waste.
Buraya vuralım, yok. Hop yok burada. Kanka bir şarkı söyle ya. Zaten seviyorsun.
Kanka kalsın ya.
Her dakika söylüyorsun şeyde.
Yok yok ben. <laughs> Kalsın.
<laughs> Tamam kanka kalsın. Nasıl istersen. Şimdi buralara bakalım, yok. Gençler bir tahmin edin bakalım nerededir ya. Bakalım doğru bilecek misiniz?
Hadi bakalım.
Kanka görebiliyor musun beni?
Hayır, çok uzakta ismin hatta.
Oha, o zaman şuralarda falandır gençler büyük ihtimalle. Şuraya düşünüyorum. Ama dur kanka.
Nereyi düşünüyorsun?
Bir dakika şuraya bakayım da şimdi ne olur ne olmaz. Burada yok. O zaman burada da yok.
Aga way.
Oğlum neredesin lan? Şimdi yukarıdan bir bakalım. Bir hareket hareket hiçbir şey yok.
Bak.
Şurada olabilir mi?
Belki orada.
Burada yok ama. Bir dakika. Şu suda. Suya bakalım. Burada da yok.
He, sudayım.
Kanka dışarıda mısın?
Hayır.
Allah Allah. Oğlum neredesin lan? <laughs> Nereye saklandın?
İsmin nerede oğlum ya?
Abi bir şüphem var ama.
İsmini göremiyorum.
Demek ki gençler bu büyük ihtimalle base tarafında. Çünkü ismimizi göremiyoruz. Biz çok uzaktayız çünkü oraya. Şimdi kanka geliyorum base tarafına.
Gel.
Bakalım gençler bir hareket market olacak mı?
Ha, gördüm gördüm gördüm.
İsmim yakınlaştı mı sana?
Evet.
Ha tamam kanka o zaman.
Ha, atla aşağı atla aşağı atla.
Atlamayacağım kanka, ben yukarıdayım hala.
<chuckles>
Allah Allah. <laughs>
Oo, az daha görülüyordum.
Görülüyor muydun?
Az daha.
Allah Allah. O zaman bir dakika gençler, şöyle bir şey yapalım. Aha gördüm. <laughs> Gel buraya.
Abi kaçamadım ya.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
O zaman.
Kanka arkanda bu arada kılıç görünüyor. Abi ışınlandı hemen.
Ya nasıl ya?
Şimdi gördüm, koşarken gördüm. Lan!
Oh be.
Oha, 1,5 kalbim kaldı Kaan.
Ya aga kaçalım biz de.
Ya gençler abi adam yaptı yine yapacağını arkadaş.
Kanka benim ama neden şey yapıyor ki ya?
Kanka ne bileyim, kılıcı çıkarmadın herhalde ya. Aha gördüm abi. <laughs> Vurdum.
Lan vur ya.
Vurdum, arkanda kılıç yine görünüyordu, haberin olsun.
Aga kılıç nasıl görülüyor aga? Benim arkamda hiç kılıç falan yok ki ya. Ama bakın Arda Balcı ailesi, bakın bu çocuk beni deli ediyor ya.
Kanka ben ne yaptım ya?
Bilerek söylemiyor şeyin başındayken, saklanmanın başında.
Ya görmedim oğlum. Çık, çık da gireyim içeri.
He he.
Görmedim kanka. Kanka ben direkt gidiyorum. Şunları alayım. Şuradan bir tane çubuk alayım. Tamam gençler, Kaan bizi büyük ihtimalle bulamaz bir süre. Bir 5-15 saniye falan. Kanka neredesindir?
Onda da bulamayayım benim be.
Nereye saklanalım? Şurası güzel gençler. Kanka gelebilirsin bu arada, haberin olsun.
Geleceğim aga hemen. Hop geliyoruz arkadaşlar.
İsmini de açayım da senin be.
Sağ tarafa doğru gitmiştin.
Sağ taraf. Kanka bir bak ya, belki oralardayımdır, belki değildir. Bakın gençler, Kaan ismi şurada. Uzak birazcık. İsmi zor görünüyor yani.
Dur bakayım. Burada mısın?
Bu arada gençler tekrar hatırlatayım, video like atmayı ve yorum atmayı ve kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bunlar çok önemli. Abi dışarı nereye gidiyorsun?
Aga ne bileyim, bakayım bir şuralara ya.
Bence bakma kanka oralara ya.
Yok yok ben bakayım, eyvallah dostum sağ ol.
Yok yok bakma oğlum, ne gerek var bakmaya. Abi gördün mü lan?
Aha!
<laughs> Abi gördü. <laughs> Gençler gördü, kaç. Kaç kaç kaç.
Ya!
Kaç kaç kaç.
Saklanmayı da bilmiyor ya.
Abi kes sesini ya. Ya kaçıyoruz işte.
Nereden girmişsindir ki?
Bilmem ki kanka. Gençler inşallah görmez burada. Neredesin lan?
Sen neredesin?
Abi görme. Bakın gençler orada şu an görüyorsunuz. Gördünüz. Abi kaç. Aa görmedi.
Kaç kaç kaç.
Görmedi görmedi görmedi, tamamdır. Abi burada görmez herhalde ya. Güzel saklandık.
Ah.
İnşallah görmemişse bizi burada zor bulur daha. Birazdan havai fişek atacağım kanka.
Ya aga.
Ama yakınsın şu an, atamam.
At vallahi ya.
Olmaz. Abi görmüyor. Ciddi ciddi görmüyor. Abi aa, ölüyor.
Aa. Oğlum sen bana çok yakınsın.
Yakınım kanka, seslerimi duyabiliyorum. Bakın gençler şu an Kaan bize baya yakın yani. Ama burayı görmedi. Hatta direkt bizi görmedi. Dışarıdayız.
Aa.
Dışarıdayız.
Ne oluyor lan?
Neredesin lan?
Aha.
Ya.
Hadi bakayım.
Ya oğlum ya.
Lan burada mı saklanıyordun aga?
Kanka ben ilk başta farklı bir yere gittim, oradan oraya geçtim ya. Yakın dibimden geçtim çünkü kaçtım oradan. Abi olmadı ya.
Anladım aga, geliyorum.
Tamam, hemen buldu arkadaş. Olmadı ki. Bir dahakine daha güzel saklanacağım.
Oha ne hemen buldu ama.
<laughs> Birkaç. <laughs> Bakayım kanka arkanda şey görünüyor mu? Yok kanka hiçbir şey görünmüyor.
Bak.
Tamam git. Sonradan bug mu oluyor arkadaşlar? Bunu da bir yorumlara yazın. Niye görünüyor onu bilmiyoruz. Bir yorumlara yazın.
Bak Arda hile yapıyor. Ben size cevabını vereyim.
Kanka videoyu izliyorlar ya. Hile mi değil mi yazın gençler yorumlara. Hile diyenler bir yazsın, değil diyenler iki yazsın. Tam tersi olsun ya da hiç fark etmez.
Hadi bakalım.
Hile değilim. Görüyorsunuz videodan zaten. Kanka gelin mi?
Gel.
Gençler Kaan burada diye düşünüyorum. Sesi geldi. Çünkü çok yakında, uzaklaşmış olamaz ya. Aha.
<laughs> Ya abi.
Suda yok. Oğlum neredesin lan? Kanka sesin geliyor.
Sudayım. Sudayım, sudayım bak.
Suda yoksun. Suya baktım. Aha.
Ya abi nasıl ya?
Ya. <laughs> Kanka şans. Abi gel buraya.
La git.
Aha. Lan kaçmış, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Kanka kaçacak.
Oha nereye gittin aga ya?
Kim nereye gittik? Abi ışınlandı ya.
Oba.
Yapamadım gençler istediğimi. Aha. Bir dakika.
Kanka gelsene buraya. Ma buradan ok atmak yok.
<laughs> Kanka <laughs> taktik de o.
Ya aga ya.
Hep sen mi yapacaksın oğlum taktik? Biraz da biz yapalım.
Güzel.
Allah Allah. Güzel taktikti bence.
Bak, bakın yine beni özendi. Görüyorsunuz mu abi? Yine beni özendi. Allah'ım.
Lan ne alaka oğlum? Hep sen mi taktik yapacaksın?
Ya bir insan hiçbir kendi taktiğini düşünemez. Hiçbir kendi şeyini yapamaz ya.
Lan bu taktiği sana yapmadın ki hiç.
Abi şu taktiği hiçbir şey yapamaz. Yani hiç mi ya? Bir insan oğlum bir taktik düşün lan kendin.
Lan oğlum sen bu taktiği hiç yapmadın ki.
La bir beni özenme la.
Aslan parça, sen bu taktiği hiç yapmadın ki, bu taktiği ben yaptım işte.
Allah Allah.
Neyse kanka, neyse gençler bu yine boş yapıyor ya.
Öyle, ya aga bak taktiğimi yapma bakın arkadaşlar. Yani benim taktiğim yapıyor.
Gelebilirsin.
Sonra diyor bir de senin taktiğin değil diyor aga ya.
Gelebilirsin kanka. Lan değil, sen bunu ne zaman yaptın?
Ulan tamam bari kabul et. Bari kabul et lan, bari hırsızlık yapıyorsun kabul et. Bir de senin taktiğin değil diyor.
Gençler Kaan.
Kendi patentini üzerine almaya çalışıyor ya.
<laughs> Lan oğlum. Gençler Kaan yine boş yapıyor, ciddiye almayın.
Abi boş falan yaptığım yok arkadaşlar yani.
Haklı çıkmaya çalışıyor.
Adam taktiğimi yapıyor bir de bana laf ediyor bu senin taktiğin değil diye.
La değil işte, Allah Allah.
Aa hala değil diyor.
<laughs> Gençler Kaan bizi.
Allah Allah.
Kanka neredesin? Kanka <laughs> neredesin oğlum? Gençler göremiyor şu an, ciddi ciddi abi.
Neredesin aga? Neredesin?
<laughs> Kapalı bir yerdeyim ya, base tarafına yakınım. Çok yakın değilim ama.
Ben bunu aşağı atlarsam öleceğim.
Normal bir bloğ atla, en aşağıya atlama.
Şuraya atlayayım. Aaaa!
<laughs> Öldüm mü? Öldü. Kanka gel bulmaya çalış gel. Boş ver, şey yapma yok.
Geliyorum geliyorum.
Hadi hadi.
Kanka.
Ha.
Gençler bulamıyor ya.
Savaşı fırlatsana aga.
Kanka yok, şu an olmaz. Şu an yakınsın, o yüzden atamam. Ama birazcık base tarafına doğru git.
Allah Allah.
Ama çok gitme.
Yok kanka gitmeyeyim eyvallah. Burada bir yerdesin, ben kendim seni bulurum seni.
Aynen kanka.
Hadi biz de böyle bir delikanlıyız arkadaşlar, hadi bakalım.
Neredesin?
Oğlum neredesin? Harbi bu göremiyorum.
Kanka ben de seni göremiyorum şu an.
Aha!
<laughs> Ay, ok atmak yok, ne yapıyorsun?
Belki
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Lan manyak mısın?
altını kazıyorum.
Oha! Gençler Kaan'ın yaptığı şeye bak ya. Lan ananı düştüm.
Ne oluyor aga?
Ah!
Aa! Aga ne oldu biliyor musun?
Düştüm düştüm.
Matkap sesi geliyordu. Bir bakayım dedim ne oluyor diye. Aa ben de bastım ya.
Abi ya.
Hadi bakayım. Yemin ederim ben de aynı anda bastık ya.
Ya.
Seni ışınladı ama.
Ya kanka of.
En yakın oyuncu sen olduğun için.
Neyse <laughs> ne yapıyorsun oğlum, aşağı atıyor. Neyse gençler, bu videoluk bu kadar olsun.
Allah Allah.
Video like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.